Kripto Kalesi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda okex borsasına nasıl kayıt olunacağını göstereceğim size. Evet, okex.com adresine giriyorsunuz arkadaşlar. Okex.com zaten bu sayfa açılıyor bastığınızda. Hemen sağ üst köşede sign up var. Burada size farklı bir dil gelirse arkadaşlar sağdaki dünyanın üzerine duraraktan İngilizceyi seçebilirsiniz. İsterseniz dil değiştirebilirsiniz. Sign up diyorsunuz. Burada e-posta, şifre ve invite kod soruyor arkadaşlar. Invite kodu videonun altında size vereceğim referans kodumu yazaraktan kayıt olursanız şuraya bastığınızda açılacak, memnun olurum. Eğer istemezseniz de burayı doldurmayabilirsiniz. E-posta adresinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya da şifrenizi yazıyorsunuz. Sisteme girerken kullanmak istediğiniz şifreyi. Ve sign up'a basıyorsunuz arkadaşlar. Sign up'a bastığınızda size bir kod geliyor. Ben daha önce kayıt olduğum için buraları geçiyorum. Size şöyle bir kod geliyor arkadaşlar. Bu kodu size sorduğu ekrana yazdığınız zaman ve gönderdiğiniz zaman üyeliğiniz onaylanıyor ve size kayıt olduğunuz için teşekkürler şeklinde bir karşılama ekranı geliyor. Şimdi ben sisteme giriş yapacağım arkadaşlar. Akabinde kullanıcı adı ve şifrenizle siteye giriş yapabilirsiniz. Siteye giriş yaptığınızda bu şekilde bir ekran sizi karşılıyor. Burada öncelikle doğrulama yapmalısınız ve hesabınızı güvenlik altına almanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun için Overview bölümüne basıyorum. Profilin üzerinde durup Overview bölümüne basıyorum arkadaşlar. Ve hemen karşımda Security Tip şeklinde bir pencere açılıyor. Mobile Phone veya Google Authenticator diyor. Ben Google Authenticator kullanacağım arkadaşlar. Link dedim. Gördüğünüz gibi karşıma Google Authenticator nasıl ekleyeceğim yazdı. Telefonunuzdan Google Authenticator uygulamasını açıyorsunuz. Yoksa indiriyorsunuz. İndirdikten sonra eğer Android kullanıyorsunuz arkadaşlar, ekranın sağ alt köşesinde bir artı işareti var. Oradan QR kodu taraya basıyorsunuz. Ve burada size vermiş olduğu Android kodu taratıyorsunuz arkadaşlar. Tarattığınız zaman da Google Authenticator uygulamasına 6 haneli bir şifre geliyor. Hemen akabinde arkadaşlar aşağıda "Please enter SMS email code and your new 6 digit Google Authenticator code" diyor arkadaşlar. Burada email the code'a, get code'a basıyorsunuz arkadaşlar. Get code'a bastığınızda e-posta adresinize bir kod gelecek. O sırada ben buraya Google Authenticator uygulamasından aldığım 6 haneli şifremi yazıyorum arkadaşlar. Bakın mailim geldi. Bu kodu da alıp buraya ekliyorum ve confirm'e basıyorum arkadaşlar.
Evet, artık Google Authenticator'ı bağlamış bulunmaktayız. Tekrardan Overview bölümüne geliyorum arkadaşlar. Ufak da olsa bir güvenlik altına aldık. Hemen 4 tane daha diyor size önerim var diyor. Size 4 tane daha hesabınızı güvende tutma önerisi. Nedir bunlar? Phone pasaportu. GTO'dan hatırlarsınız arkadaşlar. Orada da vardı. Hemen 6 tane bir phone pasaportu yapalım arkadaşlar. Ben buradaki phone pasaportunu yine rakamlardan oluşacak şekilde yapıyorum. Ve tekrardan benden Google Authenticator kodumu istiyor. Google Authenticator kodum benim değişti. Telefondan tekrardan görüntülüyorum ve yazıyorum. Her dakikada bir değişiyor arkadaşlar bu. Evet, bunu da açmış bulunmaktayız. Hemen diyor ki telefon verification da yapalım diye yapalım. Telefon numaramı yazıyorum arkadaşlar. Get code diyorum. Yine get code diyorum. Şimdi bir SMS gelecek arkadaşlar bana. Bir de mail. Bekliyorum. Evet, SMS geldi. Buraya numaranızı yazarken başına sıfır koymuyorsunuz. Country zaten Türkiye gözüküyor arkadaşlar. Hemen maili kontrol ediyorum. Evet, maile de kod geldi arkadaşlar. Mail kodunu da yazıyorum. Şimdi telefondan Google Authenticator'ı açıyorum. Ve orada yazan şifreyi buraya giriyorum arkadaşlar. Evet, bunu da hallettik gördüğünüz gibi. Evet, anti-phishing kod diyor. Anti-phishing kod neymiş? Bir de ona bakalım. Evet, bizden bir anti-phishing kod girmemizi istiyor arkadaşlar. Buna da ben yine ne yazabilirim? Anti-phishing kod. Burayı doldurmayacağım arkadaşlar. Çok fazla şifre olunca unutuluyor. Bu sefer hesaba erişemiyorsunuz. Burayı doldurmayacağım. Tekrardan overview bölümüne geliyorum arkadaşlar. Bakayım ikinci security neymiş sordu. Hepsini doldurduk. Burada bir tek şey kaldı galiba. Evet, şunu turn on yapalım. Tekrardan şifre sordu. Yeniden Google Authenticator uygulamasında bulunan şifreyi ben buraya gireceğim arkadaşlar. Artık Beyaz Saray gibi korunuyor hesabımız. Evet, şimdi yapmamız gereken verification arkadaşlar. Kimlik doğrulama. Giriyoruz. Burada individual account seçiyoruz. Burada milliyetimizi soruyor. Türkiye, Türkiye işaretliyorum. Evet, adımı soruyor arkadaşlar. İngilizce karakterlerle yazıyorum. Büyük harfle yazıyorum adımı. ID tip diyor. Government issue card, TC kimlik kartı arkadaşlar bu. ID numaramız da TC kimlik numaramız olacak arkadaşlar. Buraya şahsi bilgilerinizi girip submit dediğinizde Verification için ilk verification'ı yaptınız arkadaşlar. Şu an itibariyle 200 BTC'ye kadar çekebilirsiniz. Continue Level 2 Verification diyorum. Bakın burada 2 level verification, yani bir üst seviye doğrulamaya geçmenin ne gibi avantajları olduğunu teker teker yazıyor arkadaşlar. Tabi burada önemli olan birincisi mobil telefonumuzdan bir ufak bir tarama yapacak gördüğünüz gibi. Bu kişinin biz olup olmadığını test edebilmesi için şuradaki bilgiler doğru mu değil mi diye. Mobil telefonda da diyor ki Photo ID dokümanınızı istiyor diyor. Tabi basalım mobil fona. Şuradan okutalım. Evet, cep telefonumdan şu anda ikinci seviye güvenlik işlemini halledeceğim arkadaşlar. Evet, bu kodu taratmamız gerekiyor cep telefonundan. Tarayıcımı açacağım ve tarayıcıdan bu kodu taratacağım arkadaşlar. Barkod tarayıcımdan. Evet, telefonunuza bir ekran gelecek. Start Verification diye. Burada diyor ki kimliğinizi hazır edin. Kimliğinizi hazır ettikten sonra başlayabilirsiniz. Evet, kimliğimi hazır ediyorum arkadaşlar. Ben de sizlerle beraber kayıt olduğum için arkadaşlar. Ben de sizlerle beraber kayıt olduğum için arkadaşlar, böyle bir ekranla karşılaşacağımı düşünmemiştim. Kimlik fotoğrafı isteyeceğini düşünmüştüm. Fakat kimliğimi şu anda aldım ve start'a bastım. Bakalım ne isteyecek. Evet, Front of Identity Card diyor. Yani kimliğimizin ön yüzü. Start dedim arkadaşlar. Kameraya izin ver dedim. Ve uygulamanın, sitenin kendi uygulaması içerisinden ön yüzünü aldım. Confirm'e bastım. Şimdi arka yüzünü istiyor arkadaşlar. Arkasını çeviriyorum kimliğin. Ve net bir şekilde kameram alacağı şekilde arkasının fotoğrafını ekliyorum. Aynı şekilde buna da confirm dedikten sonra arkadaşlar yüz taraması yapacak. Yüz taraması için start deyince ön kameranız açılacak ve yüzünüzü tarayacak. Burada kafanızı sağa sola çevirmenizi isteyebilir. Yukarı aşağı çevirmenizi isteyebilir. Ekrandan talimatları takip edin. Arkadaşlar bu adımda yüzünüzü kameraya çok yakın tutmanız gerekiyor. Kamerada sadece yüzünüz gözükecek. Arka fon gözükmeyecek şekilde ayarladığınızda yapay zeka yüzünüzü alıyor ve kimlik fotoğrafınızı eşleştiriyor arkadaşlar. Bu eşleştirme biraz sürebilir. 5-10 saniye bekledikten sonra eşleşmeyi gerçekleştirecek. Yani benim mesela şu an eşleştirmedi. Ben tekrardan deneyeceğim arkadaşlar. Eşleştirmesi için. Bu tür adımlar biraz sürebiliyor. Artık teknolojinin gelişmesiyle beraber böyle güvenlik adımları da sıklaştı. Aslında bu bizim için önemli arkadaşlar. Böylece hesabımızı güvene alabiliyoruz.
Aynı zamanda bunu yaptığınızda hesabınızdaki trade limitlerinizi de, yani ticaret limitlerinizi de arttırmış oluyorsunuz arkadaşlar. Evet, 3-4 kere arkadaşlar denedikten sonra en sonunda başarılı bir şekilde güvenliği geçmeyi başardık arkadaşlar. Bu adımı da. Hemen verification submitted tarzında bir sayfa açıldı telefonumda. Artık bu ekrandan verification sayfasına yönlendirileceksin şeklinde uyarı geldi arkadaşlar. Evet, bakalım. Gördüğünüz gibi level 1 oldu diyor. Level 2'da da 500 BTC kadar arkadaşlar 24 saat içerisinde çekebiliyorsunuz. O da şu anda inceleniyor diyor arkadaşlar. Bu incelemede 1-2 gün içerisinde biter zaten. Bittikten sonra level 2'da olacak arkadaşlar. Eğer isterseniz level 3'ye de çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Level 3'de de yine 500 BTC fakat level 2 bence yeterli ikinci seviye. Tekrardan overview'a geliyorum. Evet, şu an hesaptan hemen hemen her işlemi yapabilirsiniz. Buy sell buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kısaca size okex borsasına nasıl burada işlem yapabileceğimizi göstereyim. Burada bakın My Assets, Deposit, Withdraw, Transfer tarzı şeyler var arkadaşlar. Deposit diyeceğiz. Okex borsasında işlem yapmak için. Buradan Select Currency diyor arkadaşlar. USDT seçebilirsiniz. BTC seçebilirsiniz. Başka borsadan veya kendi cüzdanınızdan hangi coin'i aktarmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben ADA seçiyorum. Cardano'yu. Ve size diyor ki bu sadece bir Cardano adresi. Buraya Cardano gönderin diyor arkadaşlar. Ve Cardano adresini size burada veriyor. Bunu kopyalıyorsunuz. Ve göndermek istediğiniz hangi borsadan veya cüzdandan göndereceksiniz. Orada withdraw bölümünde adediyle beraber yapıştırıp gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bakın 15 confirmation'da geliyor diyor. 15 confirmation zaten kısa bir süre. Bu şekilde hızlı bir şekilde gönderebilirsiniz. Akabinde market bölümü var arkadaşlar. Okex borsasının da hacmi gayet iyidir. Market bölümünden trade dediğinizde borsa ekranınız açılacak. Bakın burada sizin ne kadar tecrübeli bir trader olduğunuzu soruyor size. Daha önce bir trade geçmişim olmadı. Yani al sat geçmişim, borsada bir geçmişim olmadı. Sadece spot trading'de tecrübem oldu. Veyahut türev işlemlerinde de tecrübem oldu. Bunlardan hangisinin için uygunsa onu işaretliyorsunuz. Ben spot'u işaretleyeceğim. Ve size diyor ki take the tour. I don't want to see this anymore diyorum. Kapatıyorum. Burada size borsayı o videoda nasıl kullanacağınızı gösteriyor arkadaşlar.
Şimdilik Okex borsası bu kadar. Nasıl kayıt olunacağını ve nasıl doğrulama yapılacağını gösterdim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Okex borsasına kayıt olmak isterseniz benim referans linkimle de kayıt olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.